Evet Fatma ablacığım, sen de bir kendini tanıt bakalım.
Fatma Işık.
Birazcık sesli.
Fatma Işık.
Fatma abla.
Fatma Işık. Ben de şey ev kadınıyım. Ee, bir kızım bir oğlum okuyor. İki kızım gelin. Fatma Işık. Ben ev kadınıyım. Buraya geldim, iş yapıyoruz işte. Bir kızım bir oğlum okuyor. İki kız gelin ettim. Torunlarım var. Evde şey kö, patlıcan, kabak falan uyuduk yazın günü. İşte bastık yaptık, sucuk yaptık, nar eşkisi yaptık. Yazın günü onları yaptık. Ama şimdi buraya geldim. Gene onları da yapayım ama burada çalışmam benim için daha iyi olur. Komşum Pakize Hanım söyledi. Ben de o işlerden biraz yoruldum. Artı ben dedim acı bir işim olsun. Buraya geldim, vallahi çok memnunum yani işimden. Proje olacak dediler. Ondan sonra ben de yani komşuma söyledim, Pakize Hanım'a ben de isteyeyim dedim. Bu da beni yazmıştı. Onun için geldik yani, oldu. Her iş yaptık yani. Bağa gittik, şey diktik, sumak diktik. Ondan sonra her şey, fidanlar yani çok fidan diktik. Yani. Çok kıskandılar o da. <laughs>
Ne yaptılar?
Aynen. Ne güzel işin var, sabahtan gidin akşam gelin. Senin yerinde olmak isterim. Evet, para güzel.
Maaşın var.
Maaşım var. Evet, çocuklarım hemen memnun oldu. Kendilere de vereyim. Bol bol harçlıyorlar, kitaplarını alıyorlar. Ama kendileri için daha iyi oldu. Hele ki varmışsın anne değiller yani bana. Ben eşimden yani durmadan para isterdim. Ama şimdi ama eşim darda kalıyor, benden istiyor. Ama ben o zaman daha iyi şey olayım yani. Çok iyi oluyor. Evde ben az bir hasta olsam yatarım, hiç kalkmazdım. Ama az bir hasta olsam da ama kaçayım işime geleyim. Ama evde olsam hiç hemen pıt yatayım yani. Halsizlik oluyor, çok kötü oluyor. Ben işi çok severim. Da çok şey öğrendik. Mesela dondurma kurutup ben arkadaşlarıma sorayım dondurma kurutup deyip inanmıyorlar. Buradan aldım götürdüm. Yediler değiller bu nasıl olmuş? Nasıl kurumuş? Mesela her meyveyi biz burada kurutuk. Ama söyleyeyim inanmıyorlar. Götürdüm kendilerine baktılar. Aman söylediğin doğruymuş değiller. Ama çok güzel yani. Her meyve kuru. Dün maydanoz kuruttuk, nane kuruttuk, pırasa kuruttuk, elma, kivi, kivi, pertukul, her şey. Ne dersen o kuru çok güzel oluyor ama. Herkes gelsin kuru dondurma, fıstıklı, sade, çikolatalı, çilekli her çeşit dondurmamız var. Yiyebilirler. Dünyada birinciyik. Türkiye'de birinciyik.
Tarım okulunda işte arkadaşım söyledi. Oradan da dedi böyle böyle. Ben ben ne olsa yaparım dedim yani. Tek iş olsun. Çalışırım yani benim için hiç fark etmez dedim. Bakın mesela ben turşu basardım, güzel basamazdım. Buraya geldim. Allah'ım bir turşu basayım şimdi çok güzel oluyor. Burada öğrendim turşu basmayı, leçer yapmayı. Hepsini biz burada öğrendik. Hele ki ne de gelmişim yani. Çok memnunum. Eğitimimiz çok güzel. Vallahi hiç evde oturmasınlar, çalışsınlar yani. Evde oturmak hiç iyi bir şey değil. Bütün kadınlara tavsiye edeyim. Çıksınlar, çalışsınlar, her şeyi yapabilirler. Patlıcan, kabakmış. Mesela buralara gelip çalışabilirler. Hiç evde yani oturmasınlar. Ben işimden çok memnunum. Herkese tavsiye ederim yani. Evet, belediyemizin çok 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 Fatma Şahin'in imkanları çok var. Bize yani her şeyi gösteriyor, her şeyi yani kadınlara daha çok öncelik tanıyor. Her şeyini yaptırıyor, yer yapıyor. Buralı kendi yaptı mesela kadınlar için yaptı. Evet, çok güzel bir iş imkanı yani. Teşekkür ederiz Fatma Hanım'a, vallahi sağ olsun bizi böyle buraya getirdiği için. Hadi görüşürüz. Güle güle.